Şöyle koyalım. Evet. Bu çalışmamız, kapağımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi beyaz kilden. Ne yapmış? Evet, yumuşayan kilini biçimlendirmiş. Şekil vermiş, kurumasını beklemiş. Tamam. Peki hangi tekniği kullandığını yazdın mı Hüseyin'cim?
DM'yi kullanmıştım şurada.
Ha, yazmışsın. Tamam canım, aferin.
Kurumasını.
Şimdi 40 yamaya bakıyoruz. 40 yamanın renkli fotokopisini çektirmiş. Normalde bu çalışma 35-50 büyüklüğünde bir mukavva üzerine yapıldı. Ne olur ne olmaz diyerekten işini garanti altına alıp bir de küçük bir kumaş çalışması yapmış 40 yama. İşte böyle yapınca da ne oluyor? Öğretmen hemen yüzü basıyor. Şöyle.